Yeni bölüm sabahın erken saatlerinde Efe'nin ağlama sesiyle açılır. Bu ses yalnızca bir bebeğin açlığını değil, Develioğlu konağının üzerine çöken ağır vicdan yükünü de simgeler. Hançer ateşler içinde yatarken, sütü kesildiği için kendini affedemez. Ben nasıl bir anne oldum da evladıma yetemedim, diyerek gözyaşları içinde Cihan'ın göğsüne sığınır. Cihan onu sakinleştirmeye çalışsa da içindeki öfke giderek büyür. Çünkü annesi Mukadder'in acımasız tavırları artık tahammül sınırını aşmıştır. Mukadder, yine her zamanki gibi tek derdinin torunu olduğunu söyleyerek Hançer'i anneliği üzerinden vurur. Seni gelin olarak aldığıma bin pişmanım sözleri yalnızca Hançer'i değil, Cihan'ın kalbini de derinden yaralar. Bu sırada Zehra, Hançer'in bu hale gelmesinde kendi yalanlarının payı olduğunu bilmesine rağmen korkudan Esma'nın karşısına çıkıp gerçeği itiraf edemez. Her geçen dakika Hançer'in acısına ortak olduğunu hisseder, içten içe çöker ama yine de suskunluğunu bozamaz. Hançer bir yandan fiziksel zayıflığıyla mücadele ederken, diğer yandan öğrendiği kardeş gerçeğiyle ruhen paramparça olur. Annesinin kendisini terk ettiği gibi bir kız kardeşini de terk ettiğine inanır ve demek ki biz sevilmeye layık değilmişiz sözleriyle Cihan'ın yüreğini dağlar. Cihan eşini teselli ederken, içindeki ses artık bu sırların daha fazla saklanmaması gerektiğini fısıldar. Öte yandan Sinem cephesinde fırtına öncesi bir sessizlik hakimdir. Sinem, Metin'e geçmişi geride bırakalım, yeniden bir aile olalım derken, verdiği ilaçların her an ortaya çıkabileceği korkusuyla yaşamaktadır. Metin'in hafızası yavaş yavaş yerine geldikçe Sinem'in yüzündeki sahte gülümsemenin ardındaki panik daha da belirginleşir. Metin, geçmişte yaşadığı karanlık günlerin parçalarını hatırlamaya başlar ama bunu kimseye belli etmemeye çalışır. İzleyici ise bu sessizliğin büyük bir patlamanın habercisi olduğunu hisseder. Sıla, tüm bu acıların ortasında kurduğu oyunların sonuçlarını görmezden gelerek hayatına devam eder. Engin'le yaşadığı yakınlıkla mutlu olmaya çalışsa da Hançer'in döktüğü her gözyaşı seyircinin öfkesini büyütür. Bu kadar kötülük cezasız kalmamalı duygusu giderek güçlenir. Bölüm ilerledikçe Hançer'in durumu ağırlaşır, yatağından kalkamaz hale gelir. Doktorun bu stres böyle devam ederse daha kötü sonuçlar doğabilir uyarısı herkesi sarsar. Ancak Mukadder yine geri adım atmaz. Hançer'in hastalığını bile Esma'ya ve geçmiş hesaplara bağlayarak benim torunum sizin yüzünüzden acı çekiyor diye bağırır. Bu sözler Cihan'ın sabrını taşırır ve Cihan ilk kez annesine karşı sesini yükseltir. Yeter artık anne. Herkesin acısını senin öfken büyütüyor. Zehra ise vicdanıyla korkusu arasında sıkışıp kalır. Hançer'i bu halde görünce gözyaşlarına boğulur, gerçeği söylemeye çok yaklaşır ama Sıla'nın tehditleri kulaklarında yankılanır ve yine susmayı seçer. Finale doğru izleyiciyi sarsacak gelişmeler yaşanır. Metin geçmişle ilgili önemli bir ayrıntıyı hatırlar ve bu hatırlayış, verilen ilaçların izini ortaya çıkaracak ilk işaret olur.
Aynı anda Cihan da babasının başına gelenlerle ilgili yıllardır saklanan gerçeklerin peşine düşer ve bu ailede herkes susarak daha büyük felaketlere yol açtı diyerek artık susmayacağını ilan eder. Bölüm, bir yanda Hançer'in anne ve kadın olarak verdiği büyük mücadeleyi, diğer yanda sırların çatırdamaya başladığı o kırılma anlarını izleyiciye yaşatır. Herkesin aklında aynı soru vardır. Bu kadar acıdan sonra kim ayakta kalabilecek? Kim yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek? Ve en önemlisi, Hançer yaşadığı onca ihanete rağmen yeniden güçlenip hem bebeğine hem de kendi hayatına tutunabilecek mi? Mukadder bu fikre bile sert bir şekilde karşı çıkar. Bizim ailemizde kimse zayıf olmaz dediği anda Cihan annesine döner ve yıllardır içinde biriken öfkeyi ilk kez bu kadar net dile getirir. Asıl zayıflık, acıyı yok saymaktır. Bu sözler Develioğlu konağında uzun zamandır beklenen yüzleşmenin kapısını aralar. Sessizlik ağırlaşır, bakışlar kaçışır. Artık kimse eskisi gibi davranamaz. Aynı saatlerde Zehra'nın kalbi bu yükü taşımakta zorlanmaya başlar. Hançer'in annesiyle ilgili gerçeği açıklayıp açıklamama eşiğinde durur. Çünkü bu sır açığa çıkarsa yalnızca Hançer'in değil, bu konaktaki herkesin hayatı kökten değişecektir. Hikaye, acıların biraz daha derinleştiği ama aynı zamanda umut ışıklarının da belirmeye başladığı bir noktaya doğru ilerlerken izleyici kendini aynı sorunun içinde bulur. Bu kadar yıkımın ardından gerçekten yeni bir başlangıç mümkün müdür? Yoksa bu aile sırlar ve gözyaşlarıyla sınanmaya devam mı edecektir? Yeni bölüm Hançer'in hem fiziksel hem de ruhsal olarak çöktüğü sahnelerle devam eder. Ateşler içinde yatarken sütü kesilen, bebeğine yetemediğini düşünen Hançer gözyaşları içinde Cihan'a sarılır. Cihan onu teselli etmeye çalışırken Mukadder'in odaya girmesiyle ortam yeniden gerilir. Mukadder, Hançer'e sert sözlerle yüklenir. Sen gelin olduğun için torunum acı çekiyor. Bu sözler Hançer'in dayanma gücünü sınar. Ancak bu kez Hançer sessiz kalmaz. Titreyen ama kararlı sesiyle, "Ben zaten her gün içimden bin kez ağlıyorum" der. Yıllardır içinde biriktirdiği acıyı ilk kez bu kadar açık dile getirir. Cihan bu çıkışı gördüğünde hem eşinin gücüyle gururlanır hem de onun çektiği acıya artık tahammül edemeyeceğini hisseder. Zehra, Hançer'in yatağının başında sessizce otururken yaşanan bu yıkımın farkına varır. Vicdanı ağırlaşır, gerçeği söylemeye çok yaklaşır. Ancak Sıla'nın tehditkar bakışları zihninde canlanınca yine suskunluğa gömülür. Bu sessizlik Hançer'in yalnızlık hissini daha da derinleştirir ve izleyici onun acısıyla güçlü bir empati kurar. Sıla ise tüm bu karmaşanın ortasında kendi oyunlarına devam eder. Engin'le yaşadığı yakınlıkla mutlu olmaya çalışır. Ancak Hançer'in her gözyaşı izleyicinin öfkesini Sıla'ya yöneltir. Gece yalnız kaldığında Sıla'nın maskesi düşer, vicdanı ve korkuları yüzüne yansır. Yine de gündüzleri aynı soğukkanlılıkla entrikalarını sürdürür. Sinem ve Metin cephesinde ise sessiz ama tehlikeli bir gerilim hakimdir. Metin zaman zaman geçmişten gelen anı kırıntılarıyla irkilir. Sinem bunu fark ettikçe tedirginliği artar. Metin'in uykusunda söylediği birkaç kelime Sinem'in yüreğini sıkıştırır. Çünkü bu kelimeler, verdiği ilaçların ortaya çıkmasının an meselesi olduğunu göstermektedir.
Sinem kendini her şey düzelecek diye avutsa da yaklaşan fırtınayı içten içe hisseder. Bölüm ilerledikçe Hançer'in sağlık durumu kritik bir noktaya ulaşır. Doktorun artık sadece bedensel değil, ruhsal destek de şart uyarısı herkesi sarsar. Bu sözler Cihan'ın içindeki koruyucu ve mücadeleci tarafı harekete geçirir. Hançer'in bu karanlıktan çıkabilmesi için artık yalnız olmadığını, destekle yeniden ayağa kalkabileceğini düşünmeye başlar. Ancak Mukadder bu fikre de karşı çıkar. Bizim ailemizde zayıflığa yer yok. Cihan bu sözlere daha fazla sessiz kalamaz ve annesine sert bir şekilde döner. Asıl zayıflık, acıyı yok saymaktır. Bu çıkış, konakta uzun süredir bastırılan hesaplaşmanın kıvılcımını ateşler. Aynı anda Zehra'nın içsel çatışması büyür. Hançer'in annesiyle ilgili gerçeği açıklamak için cesaret toplamaya çalışır. Ancak korkusu her seferinde onu geri adım attırır. İzleyici, bu sır açığa çıktığında nelerin değişeceğini düşünerek büyük bir merak içinde kalır. Bölüm boyunca Hançer'in anne ve kadın olarak verdiği büyük mücadele, Cihan'ın sevgisi ve kararlılığıyla dengelenirken Mukadder'in acımasız tavırlarının aileyi nasıl parçaladığı gözler önüne serilir. Metin'in geçmişi yavaş yavaş hatırlaması, Sinem'in paniğini artırır. Sıla'nın entrikaları ile Hançer'in yaşadığı yıkım arasındaki keskin kontrast, hikayeyi daha da gerilimli bir noktaya taşır. Ve herkesin aklında tek bir soru kalır. Tüm bu acı ve ihanetten sonra Hançer yeniden ayağa kalkabilecek mi? Sırlar ortaya çıktığında bu ailede kimler ayakta kalacak, kimler yaptığı kötülüklerin bedelini ödeyecek?